Merhaba arkadaşlar, iyi geceler herkese. Dünkü videoda unuttum ama çocukların bayramını kutlarım. Gazi Meclis'in kurucularını da saygı ve sevgiyle anıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve daha sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranların, o kurucu değerlerin bugün geldiğimiz noktada ne kadar doğru olduğunu anlamış insanlardan birisiyim ben de. Yani sonra tabii çok suistimal edilmiş, çok hatalar yapılmış falan ama ben o değerlerin iyi niyetli olduğuna inanan bir insanım. Yani burada Almanca kursunda ilk oturan Şafak'ı hatırlıyorum, yirmi iki yaşında. Arap ülkelerinden gelen çocuklar vardı. Hatta bir tanesi çok zengin bir çocuktu. İkimiz de Almanya'ya yeni gelmişiz. Ben fakir çocuğum, onun durumu iyiydi. Yani ben çalışmak da zorundaydım aynı zamanda. Bazen sabah kursa gidiyordum, geceden çalışmış oluyordum falan. Yorgun argındım. Buna rağmen hem Almanca öğretmeninin bana bakışı, hem diğer Avrupalı çocukların ya da Amerikalıların, Kanadalıların bana bakışıyla ona bakış arasında fark vardı. Çok iyi bir çocuk yani, o şey için söylemiyorum. Kötü bir insan olduğu için değil. İntibak sorunu yaşıyor Orta Doğulular. Mesela biz geliyoruz buraya ve direkt Alman gibiyiz yani. Benim Alman gencinden bir farkım yok. Yani ben Almanlarla oturduğumda ne içersin? Valla bir biranı alırım diyorum yani. Ya da ne bileyim konuştuğumuz şeyler, kelimeler bile. Mesela ben hatırlıyorum Almanca kursunda şöyle bir şey olmuştu. Hiyerarşi. Hiyerarşi hepimiz biliyoruz değil mi biz? Ya benim nenem bile bilir yani hiyerarşi. Ya da ne bileyim hani bürokrasi atıyorum mesela. Mesela bunu Araplar bilmiyorlar, Arap çocukları. Çünkü batıya intibak olmamış. Yani o devrimi yakalayamamışlar. Was bedeutet hiyerarşi diyor. Hiyerarşi ne demek diyor hoca. Biz biliyoruz yani. Çünkü zaten bizde beş bin Fransızca kelime var dilimizde. Yani Cumhuriyeti kuranlar başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, Atatürk'ün meşhur Sofya hikayeleri vardır işte. Sofya'ya ateşi olarak, militer ateşi olarak atandığında işte operayı görmüş. Hatta Cumhuriyeti kurar kurmaz ilk iş bir opera yazdırmış falan yani. Böyle bir görmüş yani. Ya da işte Çek Cumhuriyeti'ne, neydi oranın adı? Karlo Levi diye hatırlıyorum. Ya da adını yanlış hatırlayabilirim. Bir Çek Cumhuriyeti'nin bir şehrine böbrek tedavisi için geldiğinde işte oradaki anıları var mesela. Ya da ne bileyim buraya geldiğinde Vahdettin'le galiba gelmiş ve ilk iş takım elbise giymiş. Bu batıya dönme meselesi bizim işimize yaradı. Anadolu insanın işine her zaman yaradı. Bugün bizde çatır çatır İngilizce konuşan, Almanca konuşan gençler var. Onu bırakın yani yaşam felsefemizde, yaşamımız da öyle yani. Kılık, kıyafet vesaire. Yani tamamımız olmasa da genel olarak buraya son derece uygun insanlarız. Yani bu her zaman sekteye uğramış olsa da o demokrasi hareketi, cumhuriyet ve kurucu değerler bizi iyi yerlere taşımıştır. Şimdi tabii ki eser kalmadı yani. Bugün hani bir bayram coşkusu var mı? Tunç Soyer'den başka yok. Ya da işte tamam hani çocuklar güzel giydirilmiş, çok güzel şeyler gördüm sosyal medyada ama böyle topyekün bir bayram sevinci yok. Maalesef o yok yani. Ben çocukluğumda, ben hatırlıyorum, ben yirmi üç Nisan'da Kiğı Belediye Başkanı olmuştum ve bana sormuşlardı ne istiyorsun diye, bir halı saha istemiştim o zamanlar. Halı olmasa da bir top sahası yapmışlardı sağ olsunlar yani. Bunlar güzel şeyler tabii insanları ama bir ayrı gayrı oluyor. Ben o zaman babam özel idare müdürüydü Kiğı'da ve işte ileri gelenlerden. Şimdi o da olmaması lazım. Şimdi ben çocukları yarıştırdıklarını görüyorum. İşte bir yarışma var, bizim çocuk kazansın. Bilmiyorum, bu bana birazcık şey geliyor yani. Nahoş geliyor. Ben Almanya'da çocuk yarıştırıldığını görmedim hocam. Mesela Almanya'da sokak çocuğu da görmedim.
Evsizler var ama sokak çocuğu yok. Sokak hayvanı da görmedim yani. Bazı konularda çok sert, bazı konularda çok özgürlükçüler. Mesela biz bugün Önder'le konuştuk, Bavul Dergisi'nin genel yayın yönetmeniyle. Oraya sürekli yazılar yazıyorum, takip edenler bilir. De dedi ki İstanbul'daki sokak çocuklarına da yardım edelim. Ne alalım? İşte elbise alalım, ayakkabı alalım, yiyecek alalım. Burada sokak çocuğu yok mesela yani. Ya da sokakta hayvan yok yani. Doğal yaşamındaki sincaplardan, tilkilerden, yaban domuzlarından bahsetmiyorum. Kedi köpek yok yani. Barınaklar var. Bir çocuk sokakta olsa yani, yani biz de biliyorsun yalın ayak gezen dilenci çocuklar falan görüyoruz sokaklarda. Tabii onları kullananlar falan bu ayrı meseleler. Çocukların bayramını kutluyorum. Ve bugün ilk sahur. Yarın Ramazan ayının ilk günü. Yani oruç tutulacak. Oruç tutacak herkese de sabır diliyorum. Allah'ın bildiğini kuldan saklamaya gerek yok. Ben oruç tutan bir kimse değilim. Namaz kılan bir kimse değilim. İslamiyet'le ilgili çok bir bilgim yok. Öyle kalkıp havada atamayacağım. Dört kere Kur'an'ı okudum, üç kere İncil'i okudum diye. Birer kere okumuşluğum var. Ama hep saygı duydum. Etrafımda ya bırak onu yani babam mesela. Babam ölümüne orucunu tutar yani. Şimdi beş vakit namaz da kılıyor falan. Dolayısıyla kardeşlerim şeylerdir. Hiç konuşmazlar bu konuları yani inanç meselelerini. Kız kardeşimle bazen böyle tartışayım diyorum. Aa çarpılacağız falan diyor. Anlayabiliyorum. Yani onunla mutlu olan onunla olsun ama yani bunlar yani ben böyle birisi hiçbir zaman olmadım. Anlayamıyorum da çoğu zaman bazı şeyleri. Bana garip de geliyor ama hiçbir zaman da sorgulamadım. Yani onunla mutlu oluyorsa insan onunla olabilir. Hiç kimseyi rahatsız etmeden bunu sürdürebilir. Yani benim bu konularla ilgili böyle çok sorgulayıcı ve rasyonel bir bakış açım var. Beni bu mutlu ediyor. Neyse şimdi yarın Nihat Hatipoğlu'nu izleyeceğimiz için şimdi bu konulara çok girmeyelim. Her şeyin en iyisini o bilir. <laughs> Onun dışında Merkel'in konuşması var bugün. Merkel pandeminin daha başındayız dedi. Dün benim videoyu izlemiş gibi yani. Sanki söylediğim her şeye cevap verdi. Hayır hayır dedi, öyle hiçbir şey bitmedi. Çok dikkat edeceğiz falan dedi. Hatta işte yeni yardımlar geliyor. Küçük işletmelere tekrar on dört bin euro yardım edecekler. Sosyal yardım alanları fazla kurcalamayacaklar. Yardımları vermeye devam edecekler. Bol keseden. Kiracılar işte kirasını ödeyemezse ev sahipleri Haziran sonuna kadar çıkış veremeyecekti. Onu uzatacaklardır belki. Yani Merkel bugün pandeminin daha başındayız. Lütfen herkes dikkat etmeye devam etsin dedi. Zaten maske zorunluluğu geldi Almanya'da. Yani maske zorunluluğu geldi. Yeni yardımlar yapılacağı söylendi. Ve de pandeminin daha başındayız. Herkes sakin olsun dedi Angela Merkel. Bu arada iki Türk doktorun da içinde olduğu bir oluşum, Mainz'taki bir bilim kuruluşu insan üzerinde aşı denemeye başladı. Bakanlık buna izin verdi. Gönüllüler üzerinde Covid on dokuz aşısı denenecek. Oxford'da başlamış. Bizde de bir amca çıkıp sürekli tweet atıyor başlayacağız falan filan diye de aşıyı bulduk dedi. Sonra geliştiriyoruz dedi. Saçma sapan bir şey. O abi hiç gözüm tutmadı nedense. Umarım ben yanılıyorumdur. Ovalı soyadı, adını unuttum. Ercüment Ovalı galiba değil mi? Yani aşıyı sen bulduysan hocam medya onu haber yapar. Sen ikide bir tweet atma. Yani benim şeyime benziyor Ercüment Baba'nın yaptığı. Belki çok iyi adamdır bak, bilmiyorum. Ben davranışıyla ilgili bir sıkıntı gördüm. Ya ben içip içip bazen video çekiyorum ya. Ramazan'da yapmam onu. Yapmam ya, saygıdan yapmam. Ama onunki de ona benziyor. Yani içip içip tweet atıyor yani. Aşıyı bulduk der gibi böyle. O bulduysan medya onu haber yapar. Sen aşıyla ilgilen. Sen tweet'i biz atarız yani. O bana biraz öyle geldi o iş. Onun dışında yani Ramazan diyoruz işte değil mi? Hani inanç ayı, huzur ayı falan diyoruz ama hocam bu ekmek dağıtılmasını yasakladıkları doğru mu?
Halk ekmek, ekmek dağıtıyormuş. Bunu yasaklamışlar. Doğru mu bu? Bak bu doğruysa konuşacak hiçbir şey yok. Bunun üzerine hiç yorum yapmıyorum. Yanlışsa da lütfen hayır öyle değil böyle diye yorumlara yazın. Abi bak, belediyecilik demek ekmek zaten demek. Alman belediyelerinin birinci kanunu, bunu ben bir videoda söylemiştim. Vatandaşına ekmek ve bira tedarik edeceksin. Olmazsa olmaz görevi bu belediyenin. Bak sonra çöp toplamak, sonra yol yapmak, sonra ağaçları budamak, sonra evrak işlerine bakmak falan. Önce ekmek ve bira tedarik edeceksin. Alman belediyelerinin kanunlarının birinci maddesi. Bizde tabii ki bira olmaz. Abi bırak ekmek dağıtsın bu belediyeler ya. Bırak ekmek dağıtsın bu belediyeler insanlara. İnanılmaz yani. Bak çok fazla konuşmuyorum çünkü hala inanamıyorum ben buna. Doğru kaynaklar var. Tanıdığım insanlara sordum. Buna rağmen inanamıyorum. Çok yorum yapmayacağım o yüzden. İki tane tweetten de bahsetmek istiyorum. Yani bir tweet hesabı bir de bir tweet. Tweet hesabından başlayayım. Fatih Tezcan diye bir Twitter kullanıcısı. Sürekli Atatürk'ü kötülüyor. Orada takılıp kalmış. İşte Vahdettin şöyle, İngilizler şöyle falan filan. Ya hacım yüz yıl geçmiş üzerinden. Bak ben beş yüz tane video çektim. Kaç kere Cumhurbaşkanı'nın adını söylemiş. Kaç kere bir siyasetçinin adını kullanmış. Bul. on kereden fazla kullanmışsam sana telefon alacağım. <laughs> Şey, Güldür Güldür'deki Bilal gibi. Sana telefon alacağım. Bırak abi ya. Türkiye siyasetçilerin ya da isimlerin konuşulacağı bir yer değil. Yani senin bayramın benim bayramım. Senin düşüncen benim düşüncem. Senin ekmeğin benim ekmeğim. Senin yardımın benim yardımım. Yani bugün Tunç Soyer de Türkiye'de bir politikacı. Melih Gökçek de Türkiye'de bir politikacı. İnanılmaz. Bunu sen bir Norveçli'ye göstersen desen ki bu da Türk, bu da Türk, der ki hadi lan der. İnandığı şeyler, değerler, her şey çok farklı. Bu adam yapacağını yapmış, edeceğini etmiş, hayatını kaybetmiş. Kemalist düşünceyle ilgili bütün fikirlerini yazabilirsin. Mesela bu hakaretleri eden adam dışarıda ama o stand-up yapan çocuğu ofansif mizah. Beğen beğenme. Yani Atatürk'ün rakı içmeyle ilgili bir sıkıntısı mı var diyor. Her gün içiyordu. E her gün rakı içen adama, rakı üzerinden espri yapan adamı hapse attılar. Hapiste adam şu an. O hapiste alenen saldıran, bel altı vuran bir şey olmuyor yani. Bu nasıl hukuk sistemi hocam yani? Diğer tweet şey, buna da ofansif mizah olarak bakarım. Yani linç etmemek lazım. Sadece bunu da bir fikir olarak ele alıp konuşacağım. Bir kız Budapeşte'den Bingöl'e gitmiş. İşte pasaportuna Bingöl damgası yapmışlar tabii işte polis. O da şey diyor işte bu kara lekeyi nasıl sileceğim pasaportumdan? Fuck Bingöl yazmış. Komik. <laughs> Yani gerçekten komik. Ama bu bir fikir olarak komik değil. Yani bu şey yani bizim modaya geldiğimizde nerelisin Bingöl olsun oğlum, onlar da insan. Orada aslında bir ırka yönelik bir saldırı var. Yani o kızın yaptığına gül geç. Ama o kızın neden böyle yaptığını, neden böyle konuştuğunu, dilinde neden bunun olduğunu incele. Mesela C N N Türk'ü açıyorsun. Geçen bir Kürt arkadaşım var şey dedi. Ya bu korona ne kadar iyi oldu dedi ya. altı kişi oturuyorlardı C N N Türk'te. Kürtler Kürtler diye konuşuyorlardı. Aralarında da hiç Kürt yoktu dedi. Şimdi hep koronayı konuşuyorlar dedi. Bir anda dedi hepsi korona profesörü oldu dedi. Lan korona daha dün çıktı diyor. <laughs> Evet hocam yani. Ya bunları konuşun mesela. Neden bu kadın Budapeşte'den Bingöl'e geldiği için bu kadar rahatsız? La bu Bingöl'ü size ne ettiği konuşun mesela. Sosyolog çağır, psikolog çağır. Anladın mı yani? Bunları konuş. Bırak abi artık yani koronayı, virolog yok belli ki yani konuşamıyor. Canan Karatay eğer korona ile ilgili kelle paça için diyorsa orada virolog yoktur. Bana biri yazmış Türkiye'de virolog var. E varsa konuşsun baba, ben görmüyorum o zaman yani. Biri de yazmış Sağlık Bakanı doktor. Ulan okey bir sürü doktor var. Ne doktoru yani? Ortopedist mi? Uzmanlığı nedir yani?
Neyse, Ramazan'da iki şeyin orucunu tutacağım. Bir, alkol yok. İki, kimseye cevap vermeyeceğim. Bunu, bunu konuşun abi. Buna çözüm bulun. Toplumsal barışı sağlayın. İnsanların arasındaki ilişkiyi güçlendirin. Bölmeyin yani, birleştirin. Bak Ramazan, kahve içiyoruz. Saygıdan. Babam biraz sonra sahura kalkar izler. Yapacak çayını, helvasını, pastırmasını, söğüt yapacak. Ben bilirim. Roka. Babam Ramazan'da bunları sever. Ben Ramazan'ı kışın severim. Bu arada ben Ramazan bayramının birinci günü doğmuş. Aslında benim adım Bayram olacakmış da. Sonra Deli Bayro diye biri varmış bizim mahallede. Deli Bayro derler buna diye. Annem demiş Şafak olsun. Bayramdan Şafak'a evrilmek de bayağı iyiymiş yani. Mesela bayramdan Hasan'a gitsen okey ama Bayram Şafak başarılı. Almanlar da Stefan Mitefan diyor, öyle idare ediyoruz yani. <laughs> Bu arada Almanya'da bir araştırma yapılmış. Evlerin yüzde otuzunda bahçe yok ve iki çocuklu ailelerin üçte birinin evi seksen metrekareden küçük. Çocuklar okula gidemiyor, home office çalışanlar ciddi daralmış. Böyle bir araştırma yapılmış. Bu Türkiye için de geçerli. Hatta Türkiye'de bence daha kötüdür. Kamusal alan Türkiye'de çok daha az. Almanya'da parklar, bahçeler var yine. Yani her evin yakınında bir orman vardır. Bizde o da yok. Yani insanlar gerçekten daralmış, bunalmışlardır. Ne yapmak lazım bilmiyorum işte. Uğraşlar, hobiler bulmak lazım. Ben o yüzden her gün bir video çekmeye çalışıyorum. Hani bir en azından beni takip edenlerin bir on dakikasını kurtarayım. Podcast yaptık Armağan'la. Biraz sonra yükleyecek onu. Berlin Kafası olarak podcast yaptık Spotify'da. Onu da dinleyebilirsiniz. Uyumadan önce isterseniz ya da yarın sabah uyandığınızda. Ve podcast tabi Spotify olmayanlar bir ay ücretsiz onu indirebiliyor galiba. Yani öyle bir opsiyon da var. En azından bu ayı öyle kurtarın. Sonra başka bir mail adresiyle mi açarsınız yoksa hoşunuza gider satın mı alırsınız bilmiyorum. Türkiye'de pahalı mı onu da bilmiyorum. Spotify artık yani olmazsa olmazlarımızdan yani Netflix, Spotify, Amazon Prime falan, YouTube Premium, yani artık aidatlarımız istikbale borç yapmıyoruz artık ya da Arçelik'e yapmıyoruz artık. Amerika'da hiç tanımadığımız adamlara artık aidat ödüyoruz. Yani karşılığında da dijital bir hizmet alıyoruz. Onu diyeceğim, Almanya'da insanlar daralmış, aileler daralmış. Home office çalışıp çocuklarına da bakmak zorunda kalanlar daralmış. Bugün birisi bana sormuş işte nasıl gidiyordu online eğitim falan. Öğretmenler harıl harıl çalışıyor. Çocuklara online eğitim ödevler vermeye devam ediyorlar. Hepsi böyle değildir ama ben yani yani görece akademisyen bir kadının çocuğuna nasıl ders çalıştırdığını bugün birinden duydum. Çocuklarına normal okul düzenine devam ediyormuş. kırk beş dakika derse kırk beş dakika ders çalıştırıyormuş. Ödev veriyormuş onlara. Sonra birlikte teneffüs yapıyorlarmış. O da kırk beş dakika kendi işini yapıyormuş. Mesela uzun teneffüste birlikte bir dışarı çıkıp geliyorlarmış yirmi dakika. Yani düzene devam. Yani altı ders var. Hepsini tek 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 yapıyorlarmış. Hiç bozmamış düzenini. Sabah kalkma saati, kahvaltı saati, ders saati, teneffüsler falan filan. Çocukla uğraşmak zor iş. Yani çocuk yetiştirmek zor iş. Yani çocuk bir doğuyor, iki böbrek, iki ciğer, karaciğer, kalp, otuz iki diş. Onlar çıkacak, sonra dökülecek, tekrar çıkacak. Onların bakımı, bakımını öğretmen gerekir. Nasıl beslenmesi gerektiğini bilmen gerekir. Şeker vermemen gerekir, çikolata vermemen gerekir. Telefon nasıl kullanacak, tablet nasıl kullanacak. Yani bir çocuk yetiştirmek çok büyük bir sorumluluk. Almanlar bunu iyi yapıyorlar gerçekten. Bizde de iyi yapanlar var. Bizde yüzde bir ise Almanlarda yüzde kırktır mesela. Yani. O yüzden burada daha disiplinli hocam olaylar. Yani ben ağlayan Alman çocuğu görmedim. Niye bilmiyorum. E demek ki iyi yetiştiriyor. Hayır hayır. Yani bizde başından savma var çocuğu. Bunlar ilgileniyor. Çocukla arkadaş gibi zaman harcıyorlar. Bu çok önemli. Burası çok önemli.
Bu arada Serkan Bey'e çok teşekkür ederim Serkancığıma. Videolarımı önermiş kanalından. on YouTube kanalı önermiş. Biri de ben. Ben zaten Serkan'ı daha önce önermiştim. Eğer Almanya'yı takip ediyorsanız, göç yasasını takip ediyorsanız, Almanya'nın gündelik yaşamını takip ediyorsanız Serkan'ı mutlaka takip edin. Ben öyle bir şey vaat etmiyorum demiştim hatta o zaman. Yani ben karman çorman. Benim ruh halim sürekli değişir. Kafama göre takılırım ben. Bir bakmışsın sadece Türkiye'den bahsediyorum. Bir bakmışsın sadece Almanya'dan bahsediyorum. Bir bakmışsın hiç böyle birilerine laf sokuyorum, kavga ediyorum falan. <laughs> Birilerine cevap veriyorum. Ben öyle. Ama Serkan öyle değil. Düzenli bir şekilde, muntazam bir şekilde Almanya gündemini ve göç yasası ile ilgili bütün bilgileri tek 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 çok güzel veriyor. Serkan Bey de yazarsanız YouTube'a çıkıyor. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar oruç tutacaklara sabır diliyorum. Varsa izleyen çocukların da gözlerinden öpüyorum. Bayramınız kutlu olsun. Bu aralar biraz Cumhuriyet sıkıntılı geçiyor ama merak etmeyin. Sloganın bir gün gerçek olacağına inanıyorum ben. Her şey çok güzel olacak. Hoşçakalın.